Mantarlar alemi. Ökaryotik hücre yapısında genellikle çok hücreli, tek hücreli türleriyle de karşılaşıyoruz. Maya mantarı bunun örneği. Heterotrof beslenme özelliğine sahip, çürükçül ya da parazit olarak beslenen türleriyle karşılaşabiliyoruz. Kitin yapılı hücre duvarı içerecek, glikozun fazlasını glikojen olarak depolayacak, üremeleri sporla gerçekleşecek, sporları eşeyli ya da eşeysiz olarak üretebiliyorlar. Maya mantarı ise eşeysiz üreme çeşidi olan tomurcuklanmayla üremesini gerçekleştirebiliyor. Bunun yanı sıra sporların gelişmesiyle hifler ve miselyumlar meydana gelecek. Hifler birbiri içerisinde dallanarak miselyum adını verdiğimiz yapıları meydana getirecekler. Miselyumlar mantarı toprağa bağlayacak ve hücre dışına sindirim enzimi salgılayacaktır. Ve burada sindirilmiş besinlerin yapı birimlerinin difüzyon veya aktif taşımayla mantara kazandırılmasını sağlayacak. Mantarları maya mantarı, küf mantarları, şapkalı mantarlar olmak üzere kendi içerisinde ayıracağız. Maya mantarı tek hücreli, nemli ortamlarda yaşayacaklar. Bitki ve hayvan dokuları da buna dahil olacak. Genellikle tomurcuklanmayla çoğalacak, oksijenli solunum yapacak ve gerektiğinde fermantasyon olayını gerçekleştirecek. Buradaki fermantasyonumuz etil alkol fermantasyonu. Bira, şarap, ekmek yapımında karşımıza çıkıyor. Küf mantarı ise gelişmiş miselyumları sayesinde parazit ve ayrıştırıcı beslenme özelliğine sahip. Madde döngülerinde görev alacak, toprağı azot bakımından zenginleştiriyorlar. Bunun yanı sıra üremek için oluşturdukları sporlar besinlerin küflenmesine neden olacaktır. Bazıları antibiyotik ve penisilin eldesinde kullanılacaktır. Şapkalı mantarlar ayrıştırıcı ve parazit türleriyle karşılaşacağız. Besin içeriği bakımından zengin, zehirli olan türleriyle de karşılaşabiliyoruz. Bazı mantar türleri ise yaşam birliktelikleri kuracaktır çeşitli canlılarla. Liken birlikteliği, mantar hifleri ya dediğimiz yapılar tek hücreli algler ya da siyanobakterilerle birliktelik kuracak. Burada mutualizm dediğimiz birliktelik var. İki tarafta fayda sağlayacak. Mantar hifleri alge ya da siyanobakteriye yaşam ortamı sağlarken bunlar da mantara besin verecekler diye ifade edebiliyoruz. Bunun yanı sıra mikoriza birlikteliği ise bitki kökleriyle mantar arasında karşımıza çıkacak. Mantarın hifleri bitkinin kökünün etrafını saracak, topraktan su ve mineral alımını sağlayacak, yüzey alanını arttıracaklar. Bitki de fotosentez sonucunda üretmiş besini mantara kazandıracak.